Bolu'yu güzelleştirmek için çalışıyoruz.
Soğuk oluyor mu? Nasıl çalışıyorsun?
O soğuk olsa da işimizi seviyoruz yani. İşimiz, ekmeğimiz olmasa ne yiyeceğiz, ne içeceğiz?
Rabbim bize çalışmak nasip etsin, sağlık versin de.
Tamam. Soğuk, soğuğun, kışın, karın.
Yok, hiç bize zararı yok.
Aha.
Biz iyiyiz, Bolu'ya hizmet veriyor sadece.
Benim buraya ilk işe başladığımda hiç bayan yoktu. 120 adamın içinde bir tek bendim. Ve ben bu işi severek yapıyorum. Hiçbir günden bir güne de hiç içime şeylik gelmiyor. Severek, isteyerek.
Elimizden geldiğince zor şartlarda ne kadar olursa yapmaya çalışıyoruz yani. Esnaflarımız da sağ olsun. Onlar da bize yardımcı oluyorlar. Elinden geldiğince.
Temiz oldukça güzel oluyor. İnsanlar da rahatça kaldırımda gezince tabii biz de memnun oluyoruz.
Bolu Belediyesi ekiplerine teşekkür ederiz. Burada kar kış demeden temizlik yapıyorlar. Sokaklarımızı temizliyorlar. Biz de onlara yardımcı olabilmek adına kafemizin önünü temizliyoruz. Herkes kapısının önünü temizlerse onlara daha az iş yükü olur ve bu sayede onlar da az yorulmuş olur.